E, günaydın. Aslında anlatacak çok şey var. E, sıralamayı değiştirmek lazım ama ben e, geleneksel sıralamada e, gitmek istiyorum. Önce hisse senedi piyasalarıyla bakalım. E, şimdi e, açıkçası dün gelen satışın e, hala ben yönü e, net olarak belirlemediğini düşünüyorum. Evet, piyasa üzerinde bir baskı var e, ama net bir şekilde aşağıya veya yukarıya çözüleceğine dair bir işaret de e, henüz görmüyoruz. Buradaki e, seviyeler malum. Şurada gördüğümüz iki bin yüz yirminin kırılması veya şurada gördüğümüz iki bin yüz seksenlerin aşılması gerekiyor. Dün Fed'le ilgili açıklamaları ben çok tatmin edici bulmadım. Yani Kasım ayında faiz arttırmak, Eylül ayında faizlerin arttırılmamasının bir hata olduğunu düşündüğümü zaten söylüyorum. Çünkü henüz seçim belirsizliğinin verilere girmediği, veri Cuma günü kötü gelirse bu gerçekten istihdam, işe alımlar yavaşlıyor mu yoksa seçimi görelim ondan sonra tekrar alırız düşüncesi mi yansıtıyor? Bunları çok bilemeyeceğiz. Dolayısıyla Eylül ayında henüz verilerde böyle bir belirsizlik yokken e, faizi arttırmak daha doğru bir karardı. Şimdi sadece her veriden birer set e, daha e, görüp e, Kasım ayında arttırmak bana çok doğru bir e, adım gibi gelmiyor. Teknik olarak yapılabilir, e, basın toplantısı düzenlenebilir vesaire ama e, eğer Eylül'de arttırmayacaksanız Kasım'da arttırmanın da bence çok fazla bir bilgi seti vermeyecektir. Dolayısıyla o söylemi çok doğru bulmuyorum. Ama şunu söylemek lazım. Daha önce de söylemiştim. Fed ister arttırsın ister arttırmasın piyasadaki getiriler yükselecek. Bunların kur üzerinde de başta olmak üzere her tarafta etkisini göreceksiniz. Yani Fed arttırmadıktan sonra hep aynı şeyi duyuyoruz. İşte iyi oldu, rahatladı vesaire. Böyle bir şey yok. Orta vadede görüyorsunuz etkileri böyle olmuyor. Bugün tabii önemli bir veri seti var. Hem A D P tarafından gelecek olan istihdam verisi var. Burada dediğim gibi en büyük korkum benim seçimden sonra geçtiğimiz gün paylaşmıştım. C F O'ların, karar vericilerin ne kadar ciddiye aldığını anketi şeyi seçimleri dolayısıyla etkili olabilir. İkinci unsur da tabii hizmet dışı P M I olacak. Aynı zamanda dayanıklı malların revizyonu geliyor biliyorsunuz fabrika siparişleri içinde ama bu veriyi daha fazla önemseme taraftarıyım. Kısacası hisse senedi piyasasına baktığımızda alış veya satış tarafında çok net bir sinyal henüz gelmiş değil. Dolayısıyla ben de takipteyim. Dünkü tabii en sert hareket Euro tarafında görüldü. iki yüz günlük ortalamasının altında kaymıştı. Neredeyse on bir kırklara kadar gerilemişti. Sonra E C B'den gelen tapering'i düşünüyoruz. Vaktinden önce bitirebiliriz veya bitirmeyebiliriz açıklamalarıyla çok sert bir hareket olduğunu gördük. Şimdi burada aslında bakın görüyorsunuz iki yüz günlük bir kez daha test edildi. Son aylarda çok güzel bir şekilde çalışıyor. Burada aslında önemli olan şey, dünkü mailimde de paylaştım.
Bu birkaç nedeni olabilir. Yani Almanların itirazından kaynaklanıyor. Özellikle Deutsche Bank'la ilgili bono miktarı azalıyor vesaire ama başarılı olmalarından kaynaklanan bir e, oran değil. Şimdi e, doğal olarak finansın içinde her ne kadar bizde öyle yürümese de e, gaz değil matematik e, çalışma durumunda ve burada da e, çok basit bir e, denklem var. Şurada geçtiğimiz günlerde e, paylaşmıştım. E, tekrar üzerinden gitmeyeceğim. E, burada e, borç, e, faiz dışı faizler, reel faizler, büyümeden oluşan bir e, denklem var. Bu borcunuzun e, ne kadar ödeyebileceğinizi, e, hangi yola doğru sizi götürdüğünü gösteren bir e, denklemdir. Şimdi E C B'nin varlık alımlarını azaltması, varlık alımlarını kesmesi e, şu açıdan bir problem. E, şurada görüyorsunuz hala ciddi bir oranda İtalya'da yüzde yüz otuz iki, e, Portekiz'de yüzde yüz yirmi dokuz, Güney Kıbrıs'ta yüz dokuz, Belçika'da yüz altı, İspanya'da yüzlere yakın, keza Fransa'da öyle bir borç stoğu var. Bütçe açıklarını görüyorsunuz, yine ciddi anlamda var. Enflasyon oranlarına da bakarsanız hani enflasyonla eritmek gibi bir e, konunun da söz konusu olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla e, Euro'yu bir tarafa bırakın, E C B'nin alımları azaltması kesmesiyle şuralarda oluşacak olan e, faiz artışları e, çok ciddi sonuçlara e, neden olabilir. Şimdi e, bunu gün içinde e, çalıştırarak gösterici oranları paylaşacağım sizinle ama e, bakın burada İtalya'yı e, seçelim örneğin. E, şuradaki az önce paylaştığım e, unsurların denklemlerdeki e, yerini görüyorsunuz. Tabii enflasyonda e, bir nokta iki değil de örneğin sıfır nokta ikilik bir değişim olduğunu varsayalım. E, bakın borcun yönü nasıl değişiyor. E, şurada bir nokta dokuz bekleniyor. Şu anda bir nokta dört, bir nokta dörtte kaldığını görelim ama en önemlisi e, şurada gördüğümüz örneğin long term interest rate'i iki değil de dört alalım. Bakın inanılmaz bir şekilde e, İtalya'nın e, borç yükü değişiyor ki burada aslında hiç yeni borç da almayacağını varsayıyoruz. Aslında bankacılık sistemini kurtarırsa, e, kurtarmaya çalışırsa G D P'nin yüzde beşi kadar da bir borç oranı artacaktır. Daha sonra bunları daha e, doğru düzgün rakamlarla e, paylaşacağım ama e, E C B'nin açıklamasında benim açımdan önemli olan Euro'ya ne olduğu değil, e, on yıllıkların e, tepkisi. Çünkü bir noktada E C B Bu piyasayı saçma sapan bir yerde tutuyor. Hep söylüyorum, hisse senedinde değil, bonoda balon var e, ve on yıllıklarda yukarıya doğru bir hareket. İlk başta insanlar bunu Euro pozitif olarak algılayacak. E, E C B bilançosunu büyütmüyor diye, ama şu bölgelerde yaşanacak olan yukarı hareketler son derece Euro negatif ve son derece ülke bazlı e, negatif bir gelişme. Dolayısıyla devamlı söylediğim gibi bono piyasasından uzakta duruyoruz ve E C B'nin açıklamasını da e, Euro pozitif kısa vade bir şey diyemem eğer doğru ise, e, ama e, orta vade son derece Euro negatif olduğunu da e, önümüzdeki dönemde görüyor olacağız. E, Euro ne yapabilir? Oraya hemen bir e, göz atalım. E, aşağıda yine iki yüz günlük ortalama var. Bunun kırılmadığını gördük. Yukarı tarafta da elbette e, gelecek olan A D P ve e, I S M verisine bağlı olarak e, bir hareket görebiliriz. E, şuradaki e, seviyeler cari duruyor. E, on iki altmışların kırılması önemli olacaktır. Alt tarafta da e, hala yukarı trendin korunduğunu şurada gördüğümüz e, on birli seviyelerin kırılmadığı sürece de e, bunun korunacağını e, görmeye devam edeceğiz. E, Japon yenine, e, pardon, şurada iki tane göstergeden bahsetmekte fayda var. Opsiyonlar tarafına baktığımızda e, dünkü açıklamaya rağmen aşağı hareketin devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla burası biraz yukarı çıksaydı daha destekleyici olurdu. Cross currency swap'larda ise e, çeyrek sonunun bitmesiyle ve E C B'nin açıklamasıyla bir toparlanma oldu. Bu e, Euro pozitif. Son olarak spread hala dip noktalarda dolaştığı için e, bugünkü verilerde kuvvetli bir Amerikan verisi görürsek Euro tekrar aşağıya dönecektir E C B açıklamasına rağmen. E, gelelim Japon yenine. E, Japon yeninde aşağı baskının e, biraz kırılmaya başladığını görüyoruz. E, dolayısıyla bir toparlanma, e, doların değer kazanması gibi bir e, durum söz konusu olabilir. Burada e, tabii nereden aldığınıza bağlı olarak e, değişecektir seviyeler ama e, şurada görüyorsunuz bir yukarıya doğru e, kırma isteği e, var. Hatta kırdı da e, diyebiliriz. E, ben biraz daha yukarı devam etmesini bekliyorum açıkçası. E, burada geçtiğimiz pazartesi günü de konuşmuştuk. E, ciddi anlamda Japon yeni long e, pozisyonlar var. E, piyasa e, Japon yenine yığılmış durumda. Dolayısıyla e, aşağısı bana biraz daha e, limitli gibi geliyor. E, ama doksan dokuz buçuk seviyesi e, kırılırsa o zaman e, bir problemimiz var demektir. E, doksan dokuz buçuğun kırılması bizi doksan beşlere kadar götürür. Şu anda görüyorsunuz ciddi bir e, yen long var. Daha yukarıda belki gider ama e, doksan beşli seviyeler şu görüntüde e, bana biraz zor geliyor.
E, gelelim metallere. E, dün altında e, nihayet zayıf longların döküldüğünü gördük. iki bin on üçten bu yana görülmemiş e, bir satış vardı. Keza e, gümüş tarafında da e, benzer bir satış geldi. Şurada eğer e, açarsak şuna da iki yüz günlük ortalamayı ekleyelim. E, görüyorsunuz neredeyse iki yüz günlük ortalamaya yaklaştık ki ben e, test edeceğimizi de e, açıkçası düşünüyorum. E, şimdi long pozisyonları tekrar göstermeyeceğim. Zaten orada anormal bir seviye olduğunu e, hepimiz biliyoruz. E, orada çok hızlı bir çözülme e, geleceğini, gelmesi gerektiğini e, söylemiştim. Şimdi dünkü e, hacme bir bakalım. E, nasıl bir hareket olmuş. E, bakın görüyorsunuz kontratın en yüksek e, seviyesine geldiğini görüyoruz. E, kontratta ortalama yüz altmış binlik bir hacim olurken dün bunun iki katı bir hacim geçtiğini ve kontratın hayatı boyunca da en yüksek gördüğü seviye olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla dün önemli oranda şu long pozisyon kapatıldı. Bunu kabaca ta-, takip ettiğim sistemden paylaşacağım ne kadar olduğunu. Ama önemli miktarda kapatıldı gibi gözüküyor. Gümüş tarafında da keza benzer bir durum söz konusuydu. Bakın çok daha sert bir satış var burada ve buradaki hacme de baktığınızda yine aynı görüntünün söz konusu olduğu gözüküyor. Neredeyse şundan önceki rekor seviyelere yakın bir seviye var. beş yüz, pardon, elli altı binlik bir hacim varken doksan beş bine çıkmış. Dolayısıyla shortlar, longlar kapatılmaya başlanıyor. Bunu pozitif olarak okuyorum. Ama negatif neler var? Birincisi henüz yeterince geri çekildiklerini düşünmüyorum. Benim hesabım bu. Yanlış hesaplıyor olabilirim. Doğrusunu Cuma günü göreceğiz. İkincisi on yıllıkların baskısı artıyor. Yani birazdan onun da grafiğini paylaşacağım. bir altmış beşin üzerine çıkıyor olması on yıllıkların baskısının artması anlamına gelecektir. Burada nereden baktığınıza bağlı ama nereden bakarsanız bakın net bir şekilde önceki gün paylaşmıştım kırılma var diye, kırılmanın netleştiğini görüyoruz. Ben daha da aşağıya doğru gelebileceğini düşünüyorum. Yani bin iki yüz ellinin altı seviyeler bence söz konusu olacaktır. Dolayısıyla bugün veri zayıf gelirse tavrını görmek lazım. Veri kuvvetli gelirse kuvvetle muhtemel iki yüz günlük ortalamayı test edecek bin iki yüz elli yedi civarını, ama bin iki yüz ellilerin altı olma ihtimalini de yüksek görüyorum. Tabii bir de endekslerin seyri var. E, orada da görüyorsunuz e, net bir şekilde e, aşağıya doğru, şurada gördüğümüz desteğe doğru e, geri çekilen bir endeks var. E, sonuç olarak burası çok şaşırtıcı e, olmadı. E, şurada görüyorsunuz daha ciddi bir zirve görüntüsü de var. E, altında baskı e, biraz daha aşağıya doğru gelmeli. E, ama tabii ki e, seçim dönemine doğru Trump'ın öne geçmesi e, durumunda, özellikle anketlerde Trump'ın yakalaması, öne geçmesi durumunda e, biraz altına e, destek olacaktır bu belirsizlik. E, onu da eklemek gerekir. E, buradan petrole geçelim. Petrolde e, güzel bir kırılma olduğunu görüyoruz. E, yavaş yavaş petrol daha yüksek fiyatlara alışmaya e, başladı. Bu elbette olumlu bir gelişme. Şunu rol eden kontrata çevirerek bir bakalım. Şurada önemli bir e, hatta devasa diyebileceğimiz e, bir taban e, oluşumu var. Henüz bu taban oluşumu çalışır hale gelmedi. Biraz daha e, yüksek seviyeleri görmemiz gerekiyor. E, rol eden kontrata bakıyorum. Tekrar e, paylaşayım. Dolayısıyla e, elli birin üzerindeki seviyelere çıkması durumunda e, şurada önemli bir taban e, artık harekete geçmiş olacak. Daha yüksek fiyatlar göreceğiz. Benim beklentim e, o yönde. Bunu daha önce de söylemiştim. OPEC toplantısında karar çıkmasa bile gelecek satış alış fırsatı olacaktır demiştim. Bir anlaşma çıktı. Karar çıkıp çıkmayacağını e, Kasım ayında göreceğiz. E, ama e, şimdilik burada e, gitgeller bence e, petrolü kuvvetlendiren hareketler. E, son olarak on yıllıklara bir e, göz atalım. Daha doğrusu şöyle bakalım. on yıllıklar yeniden kısa bir aradan sonra işte Fed e, faiz arttırmayacak vesaire falan filan dedikten sonra e, yeniden önemli bir seviyenin üzerine e, çıkmayı başardı. Tabii e, uzun süredir e, bu seviyelerin etrafında dolaşıyoruz. Kalıcı bir kırılma e, zor oluyor ama e, tekrar altmış beşlerin üzerindeyiz. Bugün iyi bir veri gelirse e, bu defa e, biraz daha yukarıya doğru gidecektir ve Cuma günü non-farm'la beraber e, yetmiş beşleri test edip etmeyeceğini e, görüyor olacağız. E, açıkçası veri öncesi bir şey demek zor ama e, veri zayıf bile gelse e, bence on yıllıklarda, global on yıllıklarda yön yukarıya doğru. Dolayısıyla e, bono piyasasından veya e, değişken faizlerle borçlanmadan uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Bir öteki önemli unsur da e, Libor oranlarının yine e, yukarıya doğru gitmeye devam ettiğini görüyoruz. E, yani piyasadaki borçlanma, piyasadaki e, faizlerde zaten e, bir artış var. E, buradaki artış daha önce de paylaştım. Kısmen Evet, on dördündeki regülasyonlardan kaynaklanıyor ama kısmen de bankacılık sisteminin problemlerinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla yukarıya doğru gidip gitmeyeceği, özellikle on dördünden sonra hareketin devam edip etmeyeceği oldukça kritik olacak. Bir de bunun üzerine F E D faizini koyarsak o zaman Çin tarafında olsun, diğer değişken faizle borçlanmış olan türev piyasaları olsun ki trilyonlardan bahsediyoruz, başı biraz daha belaya girecek demektir. Biraz uzattım. Herkese iyi günler diliyorum.